Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in ortak bir kadroda buluştuğu filmi duymuşsunuzdur. 2011 Untouchables Fransız filminin bir uyarlaması çekilecek ve Türkiye'nin ilk IMAX'e çekilmiş ve IMAX sinemalarda gösterilecek filmi olacak. Senaryosunu Feyyaz Yiğit ve Aziz Kedi beraber yazmış, beraber dokunuşlar yapmış. Yani senaryosunu yazmış derken de bu bir uyarlama film. Yani ben bu noktada şunu anlamıyorum. Sizin fikrinizi merak ettiğim için aslında bu videoyu da çekiyorum. Şimdi senin bir bütçen var, tamam mı? 10 milyon, 100 milyon, 200 milyon her neyse. Haluk Bilginer'i, Feyyaz Yiğit'i toplamışsın, bir kadroya koymuşsun. İkisi de insanların bu dönemde televizyonda ve ekranda, YouTube'da görmekten zevk aldığı isimler. Fakat sen orijinal bir iş yapmak yerine IMAX'e Türk sinema tarihine geçecek ilk filmi çekiyorsun. Fakat orijinal bir iş yapmak yerine yok abi ben gideyim çekilmiş bir filmi tekrar çekeyim. Gerçekten merakla beklediğim filmlerden bir tanesi, nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Yani Türk sinema tarihine geçecek altın bir fırsat varken IMAX kamera, Haluk Bilginer, Feyyaz Yiğit, neden arka plana kendin bilerek ve isteyerek bu kadar para, bütçe yaktığın halde arka plana filmini düşürürsün? Direkt başlangıçtan eksiyle başlarsın. Gerçekten çok acayip.